Şöyle bir tane video buldum. Gazozun içerisine çayı koyunca tadı efsane oluyormuş ya. Çok merak ettim. O zaman deniyoruz. Şöyle gazozumuzu açıyoruz. Şunu şöyle içerisine koyuyoruz. Sonra ağzını kapatıp 1-2 saat dolapta bıraktıktan sonra buradayız. Evet, bir saat bekledikten sonra şu şekil oldu. Biraz rengi değişmiş. Hadi o zaman tadına bakalım. Enerji içeceği gibi olmuş. Hadi o zaman Bismillah diyelim, tadına bakalım. Ben normalde gazoz falan sevmem ama gerçekten tadı harika olmuş. Yes.